Ve ben davayı kaybeden insana sormam sen niye davayı kaybettin diye. Ona çörek ikram ederim ve derim ki sen bu çörekle yetin. Sonra ekmek alır, ekmek yaparız sana. Ama sen artık kendin ol. Sen şu çöreklerle yetin. Sonra robotik timlerin kelamından üstün bir kelam olursun. Sen seni bulur, sana varırsın ve sen ekmek yapabilirsin. Burada bu çalışmada bizler ekmek yoğurduk. Ekmek pişirdik. Her birimiz kendi yüreğimizi dinlettik. Ve daha önemlisi biz maya tuttu diye kodlamalar yaptık. Ve dünyanın sonunun değil, dünyanın lütfi kaleminin ilme varmasını diledik. Bugün toprak toprağa vardı ve toprağa tohumlayan insan kelamı hak etti ve kendini bildi, kendine vardı. Hani nerede o insan? Her insan mı? Her insan. Kesindir, her insan. Niye bilir misiniz? Çünkü biz bir tekiz. Hepimiz bir tekiz. Biz öz gerçekliği kodluyorsak bu gerçeklik tüm insanlıkla kodlanıyor. Yaşam mutlaktır canlılar. Biz mutlak olan bir ilmi kodluyoruz burada ve hiçbir sahayı kırmadan yapıyoruz bu çalışmaları. Kimse kınanmasın istiyoruz. Köle değil insan, yarındır, anlatılır bunlar. Anlatılır ve anlaşılır ama biri derse ki insan köleleşiyor, biz sormayız ona sen kendini halik kıldın mı diye. Ona torba torba ilim veririz ki hakim olsun diye. O kendini dillesin diye, diri kayıt yapsın diye. Ama bizi o hiç dinleyemezse biz onda oluruz ve onda dilleşiriz. O sanır ki kendi dilleşir. Biz onda o olup dilleşiriz canlılar. Ve kötülüğü önleriz. Eğer o kendini hak etmemişse ettiririz canlılar. Ettiririz. Kini, nefreti bilen kendini dinleyemez mi? Bilir, din, diller ve kendini hak eder. Ama biz onda o bilgiyi kodlarız ki anlatsın, anlatsın kendi yüreği ona kendini diye. Arı bal ister mi? Arı bal verir, bal ister mi? Gerek yok ki istesin.
Ama bize bal vermeye gelenler olacak biliriz. Biz arıyız canlar. Biz o balı yaşamla dilleyenleriz. Bize gelip size bal verelim derler. Vah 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 vah. Varlık varlığı kodlarken arı olmak mı, arıdan bal alıp balı dağıtmak mı gerek? Biz arıyız ve balı yaratan ve tahtın tahtisizinde koruyan, kodlayanlarız canlılar. İyi bir Türkiye, iyi bir insan, iyi bir yaşam ve dünya planetinin geçişi bugün bunlar oldu. Süper sahaları kodladık ve dünya insanlığı kontrol kurdu canlar. İyi anlayın ki çürük çarık değil artık insan. Ağır yükü hafifletebilecek güçtedir. Ve dünyanın sonu değil, dünyanın yoludur kodlanan canlar. Vakit insanın ilmi ama vakti kodlayan dil Allah ilmini kodlattıran insanlıktır. Yer ve gök Allah'ın tahtıdır ama yaşam muktediriyeti kodlayan siyah renkteki sahradır. İyi ki buradayız, iyi ki bugün bu görev bizim için görev toprağı olan da tohum oldu ve biz size geldik, sizinle oldu. Yol Allah yolu ve sizin yolunuz insanlık yolu. Biz bu insanlık yolunda sistem olduk. Şimdi cennete koyduklarınıza bakıyorum. Hepsi ilim olmuşlar. Hepsi yaşam olmuşlar. Hepsi şarkı okuyorlar ve diyorlar ki biz dünyanın ruhuyuz. Olur ya, olur ya bir gün gelir de dünya insanı yolumu kaybettim diye süper sahalardan, kök kayıtlardan insanlığı aramaya, insanlıktan kayıtlar yapmaya çabalarsa ayrılık yok ki biz o oluruz ve onun ruhuyla kodlama yaparız ve deriz ki bellek kalemin senin yüceliğin, hadi geç kendini dinle. Deveyi kaldıralım mı artık? Hadi kaldıralım. Hoca hacı demez ana kendine, ben yokum der, siz çalışın der. Bugün de böyle yapıyor ana ama biz onu dinlemek istiyoruz. Anam. Peki.